Kanka ama bak ben yemem.
Mahmut abi yemezsen ya göreceğiz.
Ben bunu yemem ya. Ben yemeyeceğim bunu.
Şimdi kartlara bak abi. Normal karışık bir destem var. Doğru mudur?
Doğrudur.
Normal elli iki destem var.
Tamam.
Bu kartları karıştıracağım. Şöyle. Hatta şöyle.
Hadi karıştırma.
Bir da şöyle yapalım.
Sen yıkarım ha. Doğrudur.
İstediğim yerde dur der misin?
Dur.
Dur dediğin yerdeki kartı alır mısın? Ezberleyelim. Ben arkamı döndüm. Doğru mudur?
Evet.
Şimdi istediğim bir yere kart karıştır oğlum.
Karıştırdım kanka.
Bir tur da ben karıştırdım.
Tamam.
Selamünaleyküm.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Cigara nasıl?
Merhaba dayı.
Kardeş bu yavşak.
Kim bunu söyledi?
Vallahi mahalledeki kızlar öyle söylüyor. Yavşak diyorlar senin hakkında.
Kimmiş oğlum bunu söyleyen?
Kimse anlamıyor onun yaptığını. Ama ben birazcık çözdüm de pişlik yapıyor da.
Kartınız dokuz sinek miydi?
Değildi.
Bak bu dokuz sineği kapattım. Bunu bu şekilde tutar mısın Mahmut abi? Bakalım dokuz sineğe.
Ana ki. Bir saniye.
Peki.
Oğlum ne lan bu?
Yok abi yok. Kardeş diyorum ya pişlik yapıyor.
Dayı o zaman bunda bir şey var ama ya.
Avucunu açar mısın?
Bana dur oğlum ya. Oğlum korktum lan. <laughs> Şimdi arkadaş sihirbazlık yapacakmış.